Merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu dersimizde at modeliyle devam edeceğim. <clears throat> Öncelikle sahnede en son yaptığımız kalenin bir kopyasını alıp yan tarafa şöyle yerleştiriyorum. Daha sonra objeyi edit moda alarak şuraya kadar olan face'lerin hepsini siliyorum. Tekrardan buradaki edge'leri seçerek F harfine basıp içeriği kapatıyorum. At modelini yaparken iki farklı obje kullanacağım. Burası ayrı obje, burası ayrı obje olacak. O yüzden bana bir obje lazım. Sahneye bir poligon oluşturabilirsiniz, fark etmez. Ama ben doğrudan bunu kopyalayıp şöyle sağ tıklayalım. Edit moda alıyorum. Kopyaladığım objeyi e, A'ya basarak bütün vertexlerini seçip M harfiyle center'da birleştiriyorum. Şöyle taşıdığım zaman G ile bakın burada bir tane vertex'im var. Hemen bu vertex'i şöyle şuraya konumlandıralım ve buradan extrude ederek devam edeceğim. Şu şekilde atın formunu çizmeye başlayalım. Extrude'u E ile yaptığınız gibi kontrolü basılı tutup mouse'un sağ tuşuyla da böyle yapabilirsiniz. Sağ tıklayarak da bu şekilde extrude işlemi uygulayabilirsiniz. Şöyle hemen hızlıca köşelerden köşelere, bu arada tepe uç noktalardan çekerek çiziyorum. Yani mesela burası düz. Buraya iki tane çizgi değil bir tane çizgi atmanız kafi. Şuraya iki tane yeter. Şöyle hızlıca çizelim. Şuradan da şöyle şuraya, şuraya ve şuradaki başlangıç vertexini seçerek F'ye basıp burayı kapatıyorum. Şöyle baktığınızda elimde bir at silüeti var. Bunu yan tarafa doğru taşıyarak üstüne bir mirror bırakalım. Bu mirror edeceğimiz yön Y, X'i kapatıp Y'yi açıyorum. Şöyle biraz daha açabiliriz. Daha sonradan E ve Y harflerine basarak içeriye doğru extrude yapıyorum. Şimdi mirror'da mirror'ın modifier'ında clipping seçeneğini aktif etmezseniz eğer objeniz aksisin ortasından diğer tarafa kayar. Vertexleriniz daha doğrusu.
Bu klibi açtıktan sonra bunu yan tarafa doğru taşıyorum. Bakın ne oldu? Birleşti. Artık bu sağa ve sola doğru kaymıyor. Hemen şuradaki edge'leri de seçip şöyle F harfine basıp içini dolduralım. Şimdi şurada ters normal olayı var. Bevel burada mesela dışarıya doğru kırmaya çalışmış. Burada içeriye doğru kırmaya çalışmış. Blender'da <clears throat> Overlay menüsü altından Face Orientation açtığınızda normalların hangi yönlere baktığını görebilirsiniz. Bu mesela kırmızı, kırmızı ters duruyor demek. Maviler düz duruyor demek. Buradaki yüzeyi seçiyorum. Burada da var bir kırmızılık kısım. İkisini beraber seçtikten sonra Shift N kısa yol tuşuna bastığım zaman bunlar düzeliyor. Obje moda geçelim. Şuradan da Face Orientation'ı kapatalım. Şöyle baktığımızda burası tamam. Hemen Edit moda alıp atın aşağısıyla devam edelim. Buradan geniş, üst taraftan dar olacak. Buradaki Edge'i seçtikten sonra şuradan Soft Selection'ı açıyorum ve buradan Connection Only butonunu işaretli olması lazım. Dışarıya doğru taşıyorum. Mouse'un topunu çeviriyorum. Şu şekilde bir atın genel e, aşağı tarafını genişletip üst tarafını şuradan kuyruk şey kulak kısmını da şöyle biraz daraltalım. Mesela kafa kısmını şuradan biraz açalım. Bir yandan mouse'un tekerini çeviriyorum. Ağız kısmını da mesela şuradan şöyle kısalım. Ağız kısmında ne olsun? İnce olsun. Evet, şöyle bir formum var. Genel olarak baktığımızda. Şuradaki vertex'i şöyle ortaya alabiliriz. Evet, şu şekilde bir e, görüntü var elimde. Daha sonra buradaki yüzeyi seçiyorum. Buradan içeriye doğru I harfiyle bir kat extrude ediyorum. Bu bana içeride, daha doğrusu kenar hatlarda bir düzeltme işlemi yapacak. Evet, bunu yaptıktan sonra <clears throat> bakın şöyle bir formum var. Sağ klik smooth diyelim. Hemen şuradan detaylandırmaya başlayalım. Mesela <clears throat> şu kısımları şöyle açabiliriz yukarıya doğru. Şu vertexleri şu şekilde taşıyalım. Şuradaki vertexleri içeriye doğru taşıdığınız zaman bevel ne yapacaktır? otuz derecenin üstünde olan face'leri, pardon edge'leri kıracaktır. Şu şekilde dışarıya doğru biraz içeriye, şunları içeriye taşıyalım mesela.
Siz bunun, bu işlemi yaparken bazı yerlerde bozulmalar olabilir ama önemli değil. Oraları sonradan düzeltirsiniz. Şu kısımları şöyle şuraya kadar çekelim. Evet, şöyle bir kısmım oldu, detayım oldu. Şöyle biraz içeriye doğru alalım. Bunları şöyle biraz. Bunu sculpt yapabilirsiniz bu arada. Yani sculpt da yapılabilir bu normalde. Ama şu an sculpt içeriğimiz olmadığı için, konu sculpt olmadığı için bunu bu şekilde yapıyorum. Şu kısmı biraz ne yapalım? Yukarıya taşıyalım şöyle. Şu kısmı da biraz yukarıya taşıyalım. Evet, genel olarak baktığımızda buralar tamam. Şurayı mesela biraz dışarıya alırsak iyi olur. Bozulan yerler düzelir. Şimdi burada bizim için önemli olan kısım şunların e, boş kalmaması gerekiyor. Burayı seçiyorum. Böyle komple. Hatta burayı seçmeden önce şöyle atın gözü için ya da oluşturmayalım. Çok uzun uzamasın video. Ee, şuradaki kısımda önce şurayı bir düzelteyim. Bakın şu çok dışarıya taşmış durumda. Şuradaki edge vertex. Şöyle şöyle düzeltelim. Şimdi burası seçiliyken face, buradan Kontrol T harfine basıyorum. Bu benim bütün face'imi, oradaki seçili olan bütün face'imi üçgen örgüye dönüştürüyor. Aynı zamanda bunu yaptıktan sonra Alt C harfine basarsanız üçgenlerden dörtgenlere dönüşebilecek olan edge'leri dörtgenlere kendisi dönüştürecektir. Bakın ne oldu? Buralar dörtgen oldu. Buralar üçgende kaldı. Üçgen olması problemi mi? Tabii ki de değil. Bunun üzerine hemen bir Subdivision Surface bırakalım ve şöyle soft bir görüntümüz olmuş oldu. Şurada mesela keskinlik yok. Bunun nedeni buradaki vertex'i biraz dışarıya taşırsanız o hemen orayı keskinleştirecektir. Şuradakini de biraz dışarıya taşıyalım. Şuradakini de biraz dışarıya şöyle taşıyalım. Hatta bunu şöyle içeriye ya da taşımayalım, dışarıya taşıyalım. Biraz, biraz yeni başlayanlar için deneysel olabilir ee, bu yöntem. Ama güzel bir yöntemdir. Elinizi alıştırmanızı tavsiye ederim. Şöyle baktığımda genel olarak bir problem göremiyorum. Şuradan mesela şunları da ne yapabiliriz? İçeriye taşıyarak bize kıvrımlar oluşturmasını sağlayabiliriz. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Şöyle şöyle taşıyalım. Gibi gibi.
Şurası şöyle olsun. Şurası da şöyle olsun. Hatta şöyle farklı formlarda elde edebilirsiniz. Evet, şuralardaki kısımları da hafif içeriye taşıyarak biraz buraları kıralım. Kolay bir yöntem. Mantığını kavrarsanız gayet kullanışlı. Katı yüzey model oluşturmak için bence ideal. Evet, şöyle bir formum var. Şöyle baktığımız zaman atın bir, bazı yerlerinde biraz normal sorunları var. Onları da düzeltmek için bunun üzerine bir de weighted normal bırakabilirsiniz. Bakın ben bu weighted normal bıraktığımda şuralarda biraz düzelmeler oldu. Şurada biraz ufak tefek bir şeyler var. Onu da şöyle taşıyarak düzeltebiliyor muyuz? Bakalım. Şunu taşıyarak düzelttik mesela. Şurada şunu taşıyarak düzelttik. Aynı şekilde şuralardan da mesela içeri doğru çekerek detaylar oluşturabilirsiniz. Komple hepsini değil de şuraya kadar çekelim göstermek için. Şöyle bakın. Şöyle konumlandıralım. Evet. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videomuzda, diğer derste fille devam edeceğim. Ve şöyle çekelim. Düzgün gözüksün. Subdivision Surface'in seviyesini iki yapabiliriz. Şuralardaki kısımları da biraz çekip düzeltelim. Şöyle daha hoş. Hmm. Neyse kalsın burası böyle. Çok dokunmayalım. Şurada var. Şunu şöyle yukarıya alalım. Şuraya da K harfiyle bir H ekleyerek darlığını, sıkışmasını alabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.